Hayat pahalı.
Doğru der Pirim Veli. Hayat pahalı. Niçin? Günü sayılı da ondan.
Ben bilmem.
Bilmezsin tabii. Öyledir bu işler. Bilen söylemez, söyleyen bilmez. Sayılı şey bağlı olsa gerek, değil mi Pirim Adem? Hayat bağlı ise o vakit şu yüzük için kimseyi kırmamak icap eder. Yoksa bedeli ağır olur, zor ödenir. Allah esirgesin, ödeyemeden sayılı günler tükeniverir ise al başına belayı. Değil yüzüğü, şu dünyanın altın gümüş cevherini topyekün önüne yığsan yine olmaz. Gönül kırmak kul hakkına girer. Kul hakkı da insanın içi bitti diyene kadar öde öde bitmez bir borç. Ödeyemeyeceği borcun altına bile bile giren tacir de müflis olsa gerek. İşte kul hakkı da hem bu yalan dünyada hem öte dünyada insanı müflis eder. Sen hep aldım sanırsın ama verirsin hakikatte. Yaradan bizi iki dünya müflisi olmaktan ırak tuta.